Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Bugün normal bildiğimiz videolar çekmiyoruz. Arkadaşlar bugün kanalımız tamı tamına 900 abone oldu. 900 abone 2-3 abone geçtik. Arkadaşlar kanalım şu anda tamı tamına 900 abone. Ya 900 mü 905 abone galiba arkadaşlar. Bu zamana kadar arkadaşlar YouTube'a başladığım andan bu yana kadar beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımı açalı hemen hemen 7 ya da 8 ay oldu. Arkadaşlar o kadar kötü içeriklerim de yok. Güzel içerikler yaptım arkadaşlar. İlk videom Water Bottle Flip Challenge arkadaşlar. En son attığım videoda bir tane oyun videosuydu. Arkadaşlar 1000 abone olmama çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Bu videodan sonra gerçekten normal videolarımıza dönüyoruz. TikTok hayatiller olsun, kutuda ne var challenge, A101 vs BİM arkadaşlar. Bir sürü dolu dolu içeriklerle videolarımıza devam edeceğiz. Şu anda arkadaşlar 900 abone olduk. Şu anda arkadaşlar mutluluktan ne diyeceğim bilmiyorum. Bu zamana kadar beni destekleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Her zaman benim yanımda oldunuz, bana destek verdiniz. Arkadaşlar 1000 abonede gerçekten çok güzel bir Brawl Stars hesap çekilişi yapacağım. Evet. Çok güzel olacak. İnanıyorum ve güzel karakterler çıkartacağım arkadaşlar. Bu seferki 40 kutuluk ve hesap kupası 1500 olacak. Yani 1500 kupa. Ve arkadaşlar aynı gün iki tane video atacağım. Bir tanesi de arkadaşlar slide, böyle işte kanalımı açtığımdan bu yana kadar neler yapmışız, neler başarmışız. Hep onları gösteren bir slide olacak arkadaşlar. Bu videoyu dediğim gibi arkadaşlar en son ne dediğimi unuttum. 2 dakika bir videoyu böldüm. Arkadaşlar eğer isterseniz gerçekten yani çok yoğun istek gelirse 2 haftada bir oyun videosu da atabilirim arkadaşlar. Eğer isterseniz Among Us videoları da çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Yani eğer isterseniz tabii ki de çekmeye başlayacağım. Bu videoyu bu kadar kısa tutuyorum arkadaşlar. Beni en kısa süre içinde arkadaşlar 1000 abone yapmayı da unutmayın. Şu anda 900 abonelik güzel bir aileyiz arkadaşlar. Bu aileyi birazcık daha büyütelim arkadaşlar ve beni 1000 abone yapalım. Ailemizi yükseltelim. Bu videoyu izleyen sen kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Sen de abone olarak ailemize destek olabilirsin. Seni de aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Videoyu çok kısa kesiyorum burada. Ama öteki videolarım gerçekten uzun ve eğlenceli olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.